Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi üyeleri Liseli Gençler Ebegem'de etkinliği kapsamında liseli öğrencilerle birlikte Elazığ Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'ni ziyaret etti.
Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi üyeleri Liseli Gençler Ebegem'de etkinliği kapsamında öğrencilerle birlikte Elazığ Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'ni gezdi.
Ya da çarşıda kendinizi rahat hissedemeyip, güvende hissedemediğiniz bir alan varsa
Engelsiz Yaşam Merkezi'nin beşinci katında yer alan Gençlik Meclisi ofislerini gezen lise öğrencileri, sanat atölyeleri, dijital kütüphane, kütüphane, seminer salonları, oyun odalarını gezerek merkezi tanıma imkanı buldu.
web sitesini takip etmek. Başvurular başladığında ücretsiz minimum düzeyde bir ücret alınır. E, kayıtlarınızı yaptıktan sonra ders
Etkinlik çerçevesinde katılım gösteren öğrencilere eğitim faaliyetlerine ne zaman başvurabilecekleri, başvuru duyurularını nereden takip edecekleriyle ilgili bilgiler de verildi.
faaliyetleri gerçekleştirebilmek adına bir çağrıya çıkmıştık. Sağ olsun liseli arkadaşlarımız yapmış olduğumuz bu çağrıya cevap verdiler ve bugün bizlerle beraber oldular. Onlarla beraber tek tek Engelsiz Yaşam Merkezimizin binadaki katlarını gezdik. Nerelerden yararlanabileceklerine dair bilgiler verdik. Kütüphanemizi tanıttık, resim atölyelerimizi, sanat atölyelerimizi tanıttık, satranç odamızı gösterdik, konferans salonlarımızı gösterdik. Aynı zamanda burada dijital olarak yararlanabilecekleri, kullanabilecekleri bilgisayar alanlarımızı gösterdik ve kısa zaman sonra başlayacak olan EBEGEM faaliyetleriyle ilgili nasıl başvuru yapabileceklerine dair bilgiler verdik.